HayBin Media'dan herkese merhabalar. Bugün duyuru videosu çekiyorum. Abone on aboneye geçince böyle Android'de oyun videosu çekmeyi düşünüyorum. Tabii bir dakika. Şunun sesini kısayım. Tamam. Duyuru videosu. Çek bunu. Ya Vice City olacak. Grand Theft Auto Vice City seri. Ya da Grand Theft Auto üç olur. Bu sizin isteğinize bağlı ya da F on beş. Ben de yüklü. F on beş Ultimate Team. Bunu da çekebilirim. Hmm, başka başka aklıma ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor. Bakalım. Oyunlar. Ücretlilere bakalım. <clears throat> Hmm. San Andreas'ı düşünmüyorum. Onu bulamam. Ya para veremem ona. Çok zor. Modern Combat bakalım. Bunu da çekebilirim, isteğe bağlı. Siz hangisini isterseniz. Çok iyi falan filan filan. Ee, başka Modern Combat beş. Bu daha güzel benziyor. Bunu çekerim onun yerine. Asphalt yedi. Bu olmaz. Asphalt Goat Simulation. Bunu da e, tanıtım videosu olarak çekebilirim. Bak bu güzel. Android'de özel. The Amazing Spider-Man iki. Bunu çekmeyi düşünüyordum ama bunu bulamadım. Bazılarına para veriyorum, bazılarına vermiyorum. on iki doksan dokuz veremem. İnternette aramaya çalıştım. İn, indi. H T M L olarak indi telefona. iki saat bekledim. Ağzınızı, ağzını sıçtıracak en sonunda. Evet. Ee, sesim kötü gelebilir. Gribim. Hem de sabah. Saat sekiz kırk iki. Hmm, başka güzel bir şey yok gibi.
Heh, Sims üç. The Sims üç. Bu da olabilir. Aksilik çıkmazsa bunu da çekerim. Ama abone en az on on beş abone olması lazım, yoksa hiçbirini çekmeyeceğim. Gangster Rio. Bakalım. Bu neymiş? Bunu da çekebilirim. Tamam, bunu da çekeceğim. Çekebilirim yani. Şu an kaç tane oyun oldu? Siz şey yapacağız. İşte yeter bu kadar ya. Tamam, duyuru videomuz bitmiştir. Duyuru videomuz bitmiştir. Ya bir dahaki bölümde, bir dahaki duyuru bölümünde ya da oyun videolarında görüşmek üzere. Herkese bay bay.